Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz demeyeceğim. Çünkü YouTube kanalım yok. Neyse. Arkadaşlar öncelikle hepinizden özür diliyorum. Kanalımı size söylemeden kanalımın ismini değiştirdim. Gitti koydum ve zero olarak artık herkese gidiyorum, seni seviyorum falan yazdım. Neyse gitmedim arkadaşlar. Gitmedim derken bu kanalda gittim. Diğer kanalda geldim. Yorumlarda link olan kanala benim kanalım arkadaşlar. O kanalda artık ben daha çok güzel videolar paylaşacağım. Eda Reuters kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü o benim kanalımdır. Eda Reuters benim kanalım arkadaşlar. Bazı git yaptıklarım da o videoya gelerek bu kanalıma abone ol diyebilirler. Ama bu kanalımda hiç kimseden abonelikten çıkmayacağım. Herkes Eda Reuters kanalıma gelsin. O kanalda her birinize abone olacağım. Yeniden abone olacağım. Orada da abone olacağımdır. O zaman görüşürüz. Yorumlardaki linke tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.